Şu makyaja uğraşıyorum. Saçımı tarayayım. Evet, taradım. Şimdi hemen Alya'yı alıp okula gitmeliyim. Saat yedi oldu. Ay, yedi idi. yedide uyandım. Saat sekiz oldu. Alya.
Efendim?
Hadi gel okula gidelim. Okul başlayacak ya. Bir yarım saat kaldı.
Hı, tamam hadi gel gidelim.
İki dakika bankaya uğramamız lazım ya. Kan hiç nakitim kalmamış ya. Para çekmeyeceğim.
Kanka ben dün bir şey aldım.
Of kanka ya, okul başlayalı neredeyse bir ay falan oldu. Yani okul bitecek. Bir de diyor, müdür diyor yeni öğrenci gelecek okulumuza. Kanka çektim, gidebiliriz.
Tamam kanka.
Kanka bir de diyor ki müdür gelmiş. Şey diyor, okulunuza yeni nakil öğrenci gelecek.
Kanka.
Ben kahve alacağım, istiyor musun Alya?
Onu kanka bir şey oldu.
Ben dur bir. Ben bir tane ice latte alabilir miyim? Teşekkürler. Kaç T L? Tam yetmiş dört T L, buyurun. Heh, geçtim.
Kanka beni müdür arıyor.
Ya sen de müdür ne işi var ya? Üf.
Oğlum arıyor işte.
Aman aç.
Alo. Kızım merhaba.
Oy.
Okulumuza yeni bir öğrenci gelecek. Sizin sınıfta olacak. Söyleyeyim. Sizi onu çok iyi karşılıyor. O çok özel bir kız olmalı.
Kanka ne diyor mü- müdür ne diyor?
Tamam müdür bey. Hadi bay bay. Ya okulumuza yeni bir öğrenci gelecekmiş. Çok özel bir öğrenciymiş ama.
Ay aynen aynen, kesin özeldir. Neyse gel e, sınıfa girelim. Burası bu arada bizim dolaplar. E, yeni dolaplar buraya nakil olmuş.
Hmm, çok iyi.
Sınıf da şurası. Sınıfımız da burasıymış. Böyle dediler. Hiç bilmiyorum, neyse.
Ben sırama oturdum. Yeni sıra.
Kanka niye öne oturuyorsun?
Neyse.
Ya kanka niye öne oturuyorsun? Bugün sınav var ya. Arkaya otur, kopya çekeriz.
Aa, çok iyi. Kanka ben tuvalete gidip geliyorum.
Ama tamam git. Merhaba, sen kimsin?
E, Ben yeni öğrenciyim.
Adın ne senin?
Beşir.
Ay sen Arap bacıya dönmüşsün. Bu tip ne? <laughs>
En azından senin kadar olmamışım.
Kızım bu arada sınav var. Sen bu konuları biliyor musun ki?
Biliyorum.
Aynen aynen biliyorsundur. Aynen biliyorsun. Anca biliyorsundur.
Ben buraya gelmeden önce Amerika'da okudum Ezgi.
Ne yapayım? Ben ben nerede doğdum söyleyeyim mi?
He he tamam. Hadi geç kuzum yerine.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Benim annem benim annem İspanyol, babam Amerikalı. Ben de e, Türkiye'liyim. Yani canım biz çok zengin bir aileyiz. Ben ilkokul boyunca Amerika'da okudum. E, o beşinci sınıfı İspanya'da okudum ama annemin işi yüzünden Türkiye'ye geldik.
Anlat kızım, anlat anlat. Biraz da anlat ki sınavdan kötü not almayasın. Geç yerine otur. Suratına bir milyon, bir milyon tane sticker yapıştırmıştım. Bir de gelmiş bana burada konuşuyor. Gelemez.
Aynen aynen. Ben bir kere bu bu stickerler nerede geldi biliyor musun canım? Sen İspanya'dan geldi.
He he tamam tamam tamam.
Kızım İspanyol'dan senin neyin geldi ya? Hadi oturun doğru düzgün sınav yapalım şurada. Nehir sen de kalk kendini tanıt.
Ay, merhaba, ben Nehir. Ee, hepinizden büyüğüm. Ee, ben buraya gelmeden önce Kore'de yaşıyordum.
Ne alaka, yalancı, yalancı. Arkadaşlar bakın şu an sınıfımıza yeni bir yalancı öğret- öğrenci geldi. Adı Nehir'miş. Şu an ben Kore'de yaşıyordum diye hava atıyor. <laughs>
Dursana maymun. Maymun, bir milyonlu maymun.
Aynen aynen arkadaşlar, bir de bana bakın.
Ver telefonu bana.
Kendini Koreli diyor ama e, ben Türk Türk Türk'üm arkadaşlar. Yüzümde de bu stickerlar var. İspanya'dan geldi. Bu kız yalancı. Bu okula gelirseniz bunu etiketlemeyi unutmayın arkadaşlar. Aklınızda bulunsun, okul e, Sibelcan e, okulu.
He he. Hadi konuş konuş.
Aa kızım ya o telefonu nereden buldun sen? Ver o telefonu bana.
Hocam buyurun alın arkadaşlar, böyle de bir öğretmen var. İkide bir sizin telefonlarınızı topluyor. Şimdi kapatmak zorundayım. Bay bay. <laughs>
Heh, ver o telefonu bana.
Buyur hocam.
Videoyu da sildim ayrıca.
Aa, hocam silemezsiniz ki. E, ben onu yüklemiştim. Canlı yayındı bir de.
Ya kızım bak disipline gönderip İspanyol İspanyol dinleme kafana fırlatırım bu telefonu ha.
Aynen hocam, aynen hocam. Ha ha.
Makyaj da yüzüne çok iyi yaramamış. Sen maymuna dönmüşsün.
Asıl
Nehir, Nehir sen kalk oradan.
Tamam öğretmenim.
Esma'nın yanına otur.
Hayır öğretmenim, oturmuyorum.
Kızım bak disipline gidersin ilk gününden.
Hocam seni sopayla döverim.
Disipline gidersiniz ikiniz de. Oturun bakayım.
Hayır oturmuyorum, ben müdüre gidiyorum.
Hocam, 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 hocam bir şey söyleyeceğim. Benden duymuş olmayın. Ee, Nehir, Nehir ok- siz gelmeden önce dedi ki ben bu okul, ben bu okul, okuldaki öğretmeni hiç sevmiyorum. Önceden takip etmiştim bunu dedi.
Nehir?
Efendim hocam.
Sen, sen yokken bana benimle ilgili bunları mı dedin? Esma söyle bakayım yine.
Demişsin ki e, şey dedi öğre- hocam şey dedi Sibel öğretmenim dedi ki e, ben bu öğretmeni takip ediyordum önceden, çok gıcık bir öğretmen, babamın zoruyla bu okula geldim dedi.
Aa, kızım.
Hocam bu sizi, hocam bu sizi ilgilendirmiyor. İster derim ister demem. Ne olur bir lak lak yapmayın. Yerinize oturur musunuz lütfen ya?
Lak lak yapmayın mı müdür? Benim kocam ne diyorsun lan sen?
Öğretmenim müdür ise benim annemin liseden beri arkadaşı.
Arkadaşı olabilir, benim de kocam oluyor. Bir git çocuğum ya.
Tamam hadi öğretmenim, ne olur defol gidin ya. Ne olur Allah rızası için.
Hocam, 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 hocam tabloya, hocam tabloya e, Esma'ya bir kalp atar, ay gülen yüz koyar mısınız lütfen?
Hadi öğret.
Ben o kadar örnek öğrenci olurum, başkanlığı benim kazanmam lazım.
Aa, senin isteğine göre mi bu oluyor hayat? Ne kadar da zor.
Al Nehir kızım. Aha, sağ ol hocam. Al bize.
Hocam alayım.
Ne ara bitirdiniz be? Hadi.
Hocam.
Annem kapıyı çekti.
Kim?
Ben.
<clears throat>
Alo kocacığım. Gerizekalı kopya çekmiş. Hemen al şunu buradan. Bip. Bak.
Hocam, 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 hocam şey soracağım.
Hocam.
Ee, e, bir şey soracağım. Sınıfım bitti de şey soracağım. Ak- Dün gece tü- test çözerken aklımda kaldı. dört karenin karekökü eşittir beş karenin karekökünden kaç eksiktir diyor da e, bulamadım. Söyler misiniz?
Hmm.
Onların İngilizcelerini düşün kızım. Ben ne bileyim ya.
Hocam siz siz matematik mat öğretmeni değil misiniz?
Bak kızım sen doğru ya. Bu
Hocam, hocam, hocam parmak kaldırıyorum hocam.
Evet.
Tuvalete gidebilir miyim?
Altını sıç.
Tamam, teşekkürler öğretmenim, gidiyorum.
Bak. Benim sabrımı zorlamaya çalışıyor. Esma bitir şu kızı ha.
Bitirdim hocam. Hocam bir şey söyleyeceğim. Bu Nehir var ya, bu yemin ediyorum hocam, yemin ediyorum hocam. Dedi ki arkanızdan tuvalete çıkmadan gıcık öğretmen keşke bu okula gelmesin, bir de kocasıymışmışmışmış dedi.
Nehir?
Hocam, hocam bu arada zil çaldı. Ben sınavımı bırakıp gidiyorum. Çıktım. Ay Alya da bir tuvaletten çıkmadı. Kesin kesin tuvaletten sınava, sınava girmemek için çıkmadı. Gideyim bir bakayım amcama kahve alayım. Dur be. Muhammed amca! <clears throat> Amca! Muhammed amca! Bu kahveyi ısıtıver.
Can.
Isıtıver.
İnşallah.
Ben geleceğim. He, tamamdır.
Kanka videoyu durdursana. Geldim.
Of ya. Of kankişkom da gitti. E, tuvalette iş herhalde makyaj falan yapıyor. Bak makyaj yapıyormuş işte. Paleti falan elinde. Öf ya. Gideyim dolabımdan bari kulaklığımı alayım. O kadar kulaklık aldım. Hı, aldım. Takayım AirPods'larımı taktım. Dün dürüt dürüt dürüt.
Pardon kantinci bey, sizin adınız neydi?
Muhammed!
Tamam, ben bir tane elma alabilir miyim, diyetteyim de.
Diyetteymiş, diyetteymiş, diyetteymiş. Bu göbeğe bak. <laughs>
Ay sen kendi göbeğini gördün mü ayı?
Aynen aynen. Ee, bak ben crop giyecek kadar zayıfım. Sen hmm.
Ha ha. Ya hem biz aynı kilodayız. Neyin kafasından bahsediyorsun? Ne olur artık böyle yapmaya. Gerçekten düşüyorsun.
Sen ben elli ben otuz altı kiloyum. Sen kaç kilosun ki?
Ben mi?
Evet.
otuz beş.
<laughs> Diyet, diyetteyim diye anca bir kilom verdim benden fazla. Hı.
E sen onu da veremiyorsun.
Yo istesem veririm ama otuz altı kilo bence bayağı iyi. Bir deri bir kemik kalmak istemiyorum. O zaman çok çirkin gözüküyor çünkü vücudum. Çirkin gözükmesindense güzel gözüksün daha iyi.
Hemen kum saati vücuduyum. Neyin kafasını bahsediyorsun?
Aynen kum saati vücutuymuş.
Sen ne bileceksin?
Pardon.
Ne pardon, ne pardon, ne pardon.
Bir şey söyleyeceğim. Bak bu okulda biz popüler kızız. Amigo kızız. Maçlarda an- sen çıkamayacaksın. Tek Aliye ile ben amigo kızız.
E ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Amigo kız olmak okulda büyük bir ayrıcalıktır. Sen amigo kız değilsin, tamam mı canım? Her cuma okuldan sonra amigo kız provası var bir kere.
Tamam ben istersem olurum.
Olamazsın ki, nasıl olacaksın söyle. Allah için söyle.
Müdüre söylerim.
Müdüre söylesen bir şey olmaz. Seçimleri asla kazanamazsın. Biz kırk yıl- biz okulun en çok sevdiği amigo kızları. Biz beş yıldır amigo kızlık yapıyoruz bu okulda. Senin haberin nerede? Ay pardon, bir yıldır.
Tamam tamam ben şu an müdüre gideceğim. Bir de okul, okuldan gideceğim de o yüzden tırnak randevum vardı.
Ha, tırnak randevusu varmış. Zaten okul bitti ki neyin kafasını?
Müdür bey ben okuldan gidebilir miyim? Tamam söz kal. Ben gidiyorum.
<clears throat> Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Girme.
Can, Can hocam bir şey söyleyeceğim. Bizim sınıfımıza yeni nakit e, nak nakledilen bir kız vardı ya, adı neydi ya, bok çuvalı neydi işte. E, gıcık o nehir, nehir denen şey. İşte mü, Can, Can müdürüm.
Ee?
Ee, şey diyeceğim. O kızı sınıfımızda alır mısınız lütfen? altı B'ye falan gönderin. Kız arkamızdan, kız öğretmen dedi ki çekil başımdan öğretmen dedi. Çok kabalık. Size de arkası, arkadan gitmeden dedi ki ay enayi müdür dedi, beni okuldan çıkartıyor dedi.
Ay kızım sana inanmıyorum ya. Sen bu okulda birini göndermek için ne kadar çok yalan söylüyorsun. Allah rızası için bir çıkar mısın ya?
Hocam müdür, ho- hocam bakın kayıtları, telefonla videoları kaydettim bakın hocam.
Çık kızım. Çık.
Oha.
İstemiyorum. İstemiyorum. Olsa bile annesine söylerim. Hep okuldan almam. O bizim değerimiz.
Aynen aynen hocam aynen. Ee, o zaman ben de bu okuldan gidiyorum. İspanya'da okumaya devam edeceğim. Anneme de söyleyeyim, bağış yapmayı kesin o zaman size.
Tamam kesin kızım. Hadi git. Gülle.
Demek öyle müdür bey. Öyle olsun.
Ha öyle.
Öyle olsun. Akşam görüşeceğiz.
Ay bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. O daha fazlasını veriyor.
Şimdi müdüre inat gidip bıçağımı çıkartacağım. Dolabımda bıçak vardı.
Hemen şunu açalım.
Müdür bey beni kuzen geldi.
Hemen şunu açalım şöyle. Balta alalım. Evet, bıçak yokmuş. Balta varmış. Neyse. Alalım hemen. Ay ne yapıyorsun?
Küçük küçük.
Yüzümden kan aktı. Sen görürsün.
Arkadaşlar şu anda bir not bırakacağım. Bu arada azıcık şiddet içermektedir.
<laughs>
Ay bana bir şey olmaz.
Kızım sen hayırdır?
Ay yat orada.
Kızım sen hayırdır? Hayırdır?
Ben eve gidiyorum. Görüşürüz.
Kızım sen hayırdır?
Ya bir sus deme. Hayırdır hayırdır. Hayırdır evet hayırdır. Yap hayırdır.
Neyse ben de eve gideyim bari. Daha doğrusu yurta. Annem hala, annemle babam hala Amerika'da yaşıyor. Beni bu Türkiye'de okula gönderdiler ama onlar Amerika'da.
Ben bilmiyorum, annemle babam Kore'de yaşıyor.
Ay Kore mi? O deli be. Her şeyin en tatlısı. Ama Amerika çok güzel. Her şeyin olduğu çok güzel. Çok güzel bir ülke. Durdurdum.
Şimdi
Of, akşam olmasını bekliyorum. Saat kaç saattir oldu. Okulun kapanmasına şu an beş dakika falan var. Hemen okula gidip yetişip o müdürü öldürürsem artık artık bana inanmak zorunda kalacak. Ay hazır öldürmüşken ne, o gıcık kızı da mı öldürsem? Neyse neyse boş ver. Onu sonra sonraki bölümlerde öldürürüm artık. Hemen gideyim. Neyse şu hamburgeri de yiyeyim bari. Neyse. Eller havaya. Müdür bey öldünüz artık. Ha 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 ha. Ah, ah, ah. Ha ha ha. Artık bir müdürümüz yok. Hemen kaçmalıyım. Ha ha ha. Öldürdüm müdürü artık.
video çekmiştim.
Küçük kız, onu silmeye ne dersin?
Ne?
Onu silmeye ne dersin? O videoyu.
Hayır derim ya, ben eve gidiyorum.
Kızım Sela. Hayırdır?
Salak oldu.
Fa- fakir ya, da arabası bile yok.
Pardon da o, daha o şey, şey yaşındayım farkındaysan. Daha on beş yaşındayım.
Yakışıklı güvenlik. Abi beni alır mısın canım yakışıklı güvenlik abim? Ay azıcık internette takılayım bari telefonumdan hemen. Şöyle oturayım. Aa, bu ne? Bu video hmm, bu kızı öldürmeliyim. Çünkü ya, çünkü yalan yalan haberler yayıyor. Dur hemen anket yapmalıyım. Arkadaşlar şu Nehir John seksen beş seksen beş kanalı var ya, benim hakkımda Photoshop'la video yapmış. Arkadaşlar Photoshop olduğunu net belirtebilirim. Saat altı civarlarında ben evde oturup film izliyordum. Romantik komedi. Tamam mı? Ee, bu kız gelmiş, şimdi internete takılayım dedim. Bu kız gelmiş benim hakkımda böyle yalan yalan haberler yapmış. Çok mutsuzum arkadaşlar. Bildiğiniz Photoshop yani. Sesim bile benzemiyor yani. Kesinlikle ama kesinlikle sesim bile benzemiyor. <clears throat> Çok mutsuzum. Bu arada okulumuza yeni bir öğrenci daha gelecekmiş. Adını hatırlamıyorum neyse. Ee, Alim nedir nedir işte öyle bir öğrenci daha gelecekmiş okulumuza. Ee, öyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar anketim bu kadardı. İnşallah bu, bunu yayarsınız ve hakkımda kötü kötü şeyler gelmez. Takipçim azalmasın lütfen. Sizi seviyorum canikolarım. Görüşürüz. Ay canım sonunda anket yaptım.
Ben bir şey diyeceğim.
Ah. Of neyse. Aileden de sabahtan beri haber vermiyor. Ne oldu acaba? Bir şey mi oldu ki ya? Sabahtan beri okuldan okulda bir şey olmuş olabilir. Neyse korkmaya başladım. Ay inşallah bir şey olmamıştır canım kankama. Ay okul zamanı mı geldi? Ay bir dakika bugün bir gıdım daha uyuma, bir gıdım bile uyumadım. Of neyse umurumda değil, derste uyurum. Kahve içeyim de uykum azalsın. Of uykum açıldı. Artık hiç uykum yok. Zaten yoktu da neyse. <clears throat> Of bu aralarda hasta oldum ya. Kesin şu yeni gelen kız yüzünden hasta oldum bak. Dün hasta değildim, bugün hasta oldum. <clears throat> Sesim kısılıp duruyor ya. Neyse. Aa, bu ne? Aa, bu benim.
Ay.
Ay merhaba, sen de kimsin?
Gel.
Okula yeni gelen bir ezik daha mı?
Evet.
Ay neyse, Alya, Alya nerede kaldı acaba? Neyse. Ay iki ezik geldi sınıfa. Ne kadar da kalabalık olduk.
Sınıfta zaten bir tane değerli varmış da biz göremiyoruz şu an.
Aynen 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 aynen.
Allah bilir ne güzel bir savaşıyor.
Ha ha ha. Şimdi telefondan Photoshop yapıp bunların videosunu çekeceğim. Photoshop yapacağım ve öğretmenin arkasına konuşmuş gibi yapacağım. Ve bunu jeneratörle tahtaya bağlayacağım. Evet, bağlayacağım. Hemen çekiyorum şimdi. Evet.
Nasıl zaten dokuz yapıyorum ya? Biz de adamız zannediyorsun.
Hocam sizin arkanızdan konuştuklarını çektim diye bana gelip e, iftira atıyorlar. Hocam, hocam yardım edin.
Hocam öyle bir şey bu ezik var mı?
Çıkın. Ha ha, kayıt duymuştuk senin söylediklerin olmadı. Ha. Şimdi bunu hocaya atacağım. Attım.
Defol git al ya. Aslan gibi.
Gıcık kız. Gıcık kız. Benden çekeceğin var canım senin.
Bugün benden çekeceğim var.
Ay şu eziklere bak, en önde oturuyorlar inek gibiler. Kızım sen hayırdır, senin saçını başını yolarım.
Ha.
Ne oluyor?
Kavga var. Hocam kavga var.
Nasıl var ya?
Sibelcan Hoca nerede kaldı ya?
Ya. Sen misin kızlarına uğramamış mıydın?
<clears throat> Senin saçını yolacağım. Ah, saç elimde kaldı. Saça bak ha.
Ha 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 ha. Ha. Ne saçın yanılmıştı zaten. Salak kafasını kullan bak.
Senin... Aynen aynen. Senin bak makas getireyim, o saçını keserim. Kül kedisi kalırsın.
Seni öldürürüm.
Kesti. <laughs>
Ya bok kessin, nereye kessin ya?
Uçlara bak, uçlara. Bir yeri uzun, bir yeri kısa.
İyi bari koltuğa falan da çıkmış oldu. Teşekkürler.
Kıt, kestim.
Ya kesemedim. Sen konuşun seni kesmeye çalıştın. Ezik.
Kestim bir kere. Kıt, tekrar kestim. Kıt.
Ha ha kestim. Ha ha maymun da
Aynen aynen aynen. Of, en arkaya oturayım bari. En arka en güzel yer.
Yalnız bir Niye sen bugün sınıftayken en arkaya geçsin diye ağlamıyor muydun?
Bir şey söyleyeceğim. En arka çok güzel. Bir anket açabiliyorum. Kamera yapabiliyorum. Video izleyebiliyorum. Of hoca da zaten gelmedi ya. Sibel Hoca. Neyse anket açayım. Arkadaşlar bu gıcık kızı yanına bir ezik daha geldi şu an sınıfımıza. Ağlıyorum arkadaşlar, lütfen takipçilerim gelsin hemen sınıfım okuluma. Ve altı, altı A olsun yani.
Aslında karşınızda duruyor arkadaşlar.
Çok ihtiyacım lazım. Bu kız bana iftira atıp duruyor Allah'ım. Ne günahım vardı da benim. Neyse anketi kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Gidiyorum. Of ders boşmuş ya. Gideyim ben de beden ben de basketbol sahasına gidip azıcık basketbol atış yapayım ya.
Efendim?
Evet attım attım. Hadi attım. Gol oldu, gol oldu. Ama girmedi. Dur be. Oldu. Jant ya girmedi. Allah belanı. Hadi hadi gir.
Arkadaşlar benim bir proje, benim bir proje ödevim var.
Girdi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bunu ikinci bölümünü istiyorsanız like'lar bol olsun.
Arkadaşlar
O zaman ne diyoruz?
bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar aslında başka türlü de yapacaktık ama video kısa sürmesin diye böyle de yapmak istedik. O zaman ne diyoruz?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir, bir şey özet geçmek istiyorum. Hasta olduğum için çok bağırdım da boğazım acıdı. O yüzden ses azıcık kötü olabilir. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bir de keşfetim kapanmış. Lütfen sizin için bayağı video atmaya çalışıyorum. Keşfetim açılsın diye lütfen açın. Eskisi gibi bir bin falan video görüntülenmelerimiz olsun. Like'lara boyulalım. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bay bay. İnşallah bunları dikkate alırsınız. Görüşürüz arkadaşlar.